Yayındandır. nedir sorun? Sayın mı ne sayını? Görüntünün tozunu alan teknoloji Bestel Pixel'ın süper Sadece 33 milim inceliğinde. Bestel. İşte suyun değerini bilen, çok az su tüketen bulaşık makinesi Vestel EcoWash. Keşke hepimiz onun kadar duyarlı olsak. Vestel. Dost teknoloji. sen ya? Annem daha yıkadıklarını asmayı bitirmedi ki. Bir dakika bir dakika. İndir indir. Hadi git git. Aa ne çabuk bitti makine. Sen nasıl taşıdın bu kadar çamaşırı? Siz bir sepet çamaşırı asana kadar yenisini yıkayan tek çamaşır makinesi Vestel Tübinjet. Bestel. Of, çok güzel. Ya abi. elleme bozacaksın. Çocuklar, geç oldu. Hadi yata. Nasıl kutlayacağız şimdi? Hiç bir fikrim yok. Ama belki onun vardır. Vay. Hey. Ele Otursana. Ee, senin bir fikrin mi var? Hı -hı. Evet ya. Doğum günün kutlu olsun babacığım. İyi ki doğdun. Doğdu. İç aydınlatmasıyla göz alan, mesaj kaydeden MP3 alan tek buzdolabı Vestel Maestro. Vestel. Macera hiç bu kadar heyecanlı. Doğa hiç bu kadar gerçek. Hayat hiç bu kadar renkli olmamıştı. Gerçeğe en yakın görüntü kalitesi. %80'e varan enerji tasarrufu. Türkiye'de üretilen ilk LED TV. Tabii ki Vestel'den. Dünyayla aynı anda evinizde. Vestel. <laughs> Hey dostum sağ <laughs> Teknoloji değişir, dostluk baki kalır. Tam 25 yıldır. Vestel Dost Teknoloji 25. yılında Vestel, Türkiye'de yine bir ilki gerçekleştiriyor. Tüm elektronik ve beyaz eşyalarda 3 ay iade garantisi sunuyor. 3 ay iade garantisi sadece Vestel'de. Vestel Dost Teknoloji ruhen ve bedene. Vestel TV. Vestel. Dost Teknoloji. Değerli seyirciler, Dünya Kupası heyecanı Türkiye'yi sarmaya başladı. Şimdi soruyoruz, kupayı sizce hangi Vestel modeli kazanır? Biz sarmacıyız, Brezilya modelinden şaşmayız. Bence Alman modeli Banco. Allah! <laughs> Herkes şaka kalır. <laughs> Bu portakal orada kal. Orada. İtalya alır LCD bana kalır. Ay. <laughs> Şimdi Vestel LCD'ler Dünya Kupası'na katılan 13 takımı temsil ediyor. Hemen Vestel'e gelin favori LCD'nizi alın. Aldığınız LCD'nin temsil ettiği takım Dünya Kupası'nı kazansın. Siz de LCD'nizi bedavaya getirin. Vestel Futbolla Dost Teknoloji